Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önceden en garip abur cuburları denemiştik.
Lan ne gülüyorsun?
<laughs> Daha önceden hiç denedik. <laughs> Poşette gördüğünüz gibi. <laughs>
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önceden garip abur cuburlar denedik diye video çekmiştim. Şuraya bir yere belki koyarım, belki koymam, tamamen keyfime bağlı. Bugün de gördüğünüz gibi daha önce hiç denemediğimiz abur <laughs>
Yeter be kardeşim ya.
Bugün de arkamdaki poşette gördüğünüz gibi daha önce hiç denemediğimiz abur cuburları doldurduk. Onları deneyeceğiz. Hiç uzatmadan direkt geçelim ama geçmeden önce beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi direkt ilk abur cuburumuzla başlıyoruz. İlk abur cubur. <laughs> Şimdi diyeceksiniz bunun bir paketi nerede ve niye yırttık? Bunu dün almıştık. Bir tanesini yedik, o yüzden tadını biliyoruz ama yine ilk kez yemiş gibi yapacağız artık, idare edin. Şöyle çilekli bir şey zaten. Bunun çikolatası vardı biliyorsunuzdur. Bu da çileklisiymiş. Şimdi direkt yiyelim.
Dökülecek.
Şimdi bunu direkt yiyelim diyeceğim.
Yapışmış bu.
İkileyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok çünkü yapışmış.
Çilekli süt gibi bir şey.
Bu arada bunları yedikten sonra puanlayacağız. Onu dememiştim. Şimdi bunu direkt puanlayalım. Benim buna puanım üç çünkü çilekli sütün aynı tadı var ve çilekli sütten nefret ederim. Sıfır. Milkshake'ten başka bir şey değil. Diğer abur cuburumuz da şöyle bir şey. Bunu da niye böyle diyeceksiniz. Bunu da dün almıştık. Bunu da biraz yedik. Ama tadı o kadar berbat ki daha paket dolu duruyor. Bunu da ilk kez yemişiz gibi düşün. İdare edin artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Lastik patladı. Neyse. Evet, ilk şeyimiz şöyle bir şeymiş. Çilekli cips. Çilekli cips mi olur? Neyse direkt yiyelim. Ama şu an paketten bile dökülmüyor. Bunu anlatmaya bile gerek yok. Bir önceki yediğimiz şeyle aynı, bildiğin çilekli süt tadı var. Yani cips falan değil bu. Şimdi direkt bunu puanlayalım. Ben direkt sıfır veriyorum. Senin puanın kaç?
Sıfır.
Direkt sıfır aldı gitti. Bunun bir değişik versiyonu var. Bu daha da boktan muzlu versiyonu zaten. Muzlu yiyecek ve içecekten nefret ederim. Bu direkt zaten benden direkt sıfır alacak gibi ama yine bir deneyelim. Yere döküldü bu arada yarısı. Süt mısırına benziyor bu da gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz. Şöyle işte süt mısırı gibi ama bu da muzlu.
Bunda da direkt muzlu süt tadı var. Bunu alacağınıza gidin çilekli ve muzlu süt alın. Buna ben direkt sıfır veriyorum. Senin puanın kaç? sıfır. Bu da direkt sıfır aldı. Bunu da gidin çöpe atın aldıysanız. Şimdi bunun direkt şeyi var. Çikolatalısı var. Çikolatalı cips mi olur diyeceksiniz. Bence de öyle çünkü çilekli ve muzlu anların çikolatalı cips mi olur? Neyse şimdi direkt bunu deneyelim. Bu da şöyle hafif siyah gördüğünüz gibi. Hafif siyahımsı bir şey. Nesquik'e benziyor. <laughs> Hepsi yere döküldü. O derece kötü bir şey. Bunda zaten gör <laughs> Bunun zaten görüntüsünde de tadında da direkt Nesquik, yani gidin Nesquik alın onu yiyin, bunu da almayın.
İğrenç.
Bu hangi marka? Fruitti. Bunun ismi Çerezos'muş, yani markası Çerezos markası. Sen de bunları piyasadan kaldır, zaten alan olmayacaktır. Şimdi boğazımız kuruduğu için direkt içeceğe geçelim. Bu da klasik bir Kızılay içeceği, yeni çıkmış. Nar aromalıymış, narlıymış, yeni çıkmış. Bunu nasıl açacağız şimdi götümüze sok. Şimdi bunu açacağız. Direkt açtık, şimdi dene <laughs> şimdi deneyeceğiz. Tabii ki bardaklara dökeceğiz. Böyle hayvan gibi içmeyeceğiz bunu. Zaten nar olduğu direkt belli, kırmızı. Kokusunda şu nar acılığı var. Direkt içelim. <laughs> Bunda nar değil de şu narın beyaz kabuğundaki acılık var. Yani almayın, hiç tavsiye etmiyorum. Bu da böyle narlı bir şeymiş. Bunu da beğenmedim. Benim puanım buna dört. Senin puanın kaç?
İki.
Bu da bir bok alamadı bizden çünkü hiç nar tadı bile yok. Şimdi bir diğer şeyimiz Patos, yeni bir şey çıkarmış. Bunu da hiç yemedik. Bak ejderha var şurada gördüğünüz gibi. Jelepon, jelepon acı biberi ve yeşil limonluymuş şöyle. Şimdi bunu deneyeceğiz. Zaten direkt bu jelepon kokuyor. Lan bu ne böyle, sen kapat fabrikayı, bu nasıl cips böyle?
Direkt çöp.
Şimdi bunu puanlayacağız. Benim buna puanım iki diyeceğim. iki bile değil, bir. Senin kaç?
Bir.
Toplam üç puan aldı. Bu da hiç uzatmadan direkt diğerine geçelim. Diğer şeyimiz yine Patos. Bu sefer tek atımlık diye bir şey. Bak atom acılıymış. Göt yakma garantili bir cipsmiş. Bunu da direkt açalım şöyle. Bak az kalsın yine patlayıp dökülecekti. Bu da makarna gibi bir şey. Şöyle makarnaya benziyor bu da gördüğünüz gibi.
Hiç atom acısı falan yok. Bildiğin tatlı bir şey bu. Hiç acısı bile yok. Saman yer gibi. Sıfır. Ben buna direkt dört puan veriyorum. Senin puanın kaç? Samandan başka bir şey olmadığı için sıfır. Şimdi direkt bunu da çöpe at. <laughs> Bu arada bunları çöpe atıyoruz derken yere koyuyoruz. Videodan sonra alacağız. Sonra öyle her şey çöpe atıyor diye gidip yorum yazarsanız götün. Şimdi yine Patos'un tek atımlık bir şey. Bu da taco baharatlıymış gördüğünüz gibi. Taco baharatı diyor. Taco güzel baharat. Şimdi direkt bunu deneyelim. Bu da yeniymiş. Bunun paketini yapamamışlar. Bak açılmıyor. Bu da aynı şekil makarnaya benzer şöyle bir şey. Artık görmüyorsanız da yapacak bir şey yok. Şimdiye kadar yediğimiz en iyi, yani şimdiye kadar diyelim şu yediğimiz şeylerin arasından en iyi cips olabilir bu. Ben bu taco baharatlı cipse direkt altı puan verip geçiyorum. Sen puanın kaç? altı.
Memur Omega beş.
Bunu videodan sonra gömeriz biz. Bunu da at şu tarafa. Şimdi şöyle bir şey bulduk. Bombastik diyor. <laughs> Coca-Cola stick.
Coca-Cola stick.
Şimdi direkt bunu deneyeceğiz. Bu yeni çıkmamış ama biz yeni görüyoruz. Şöyle bir şey. La bu ne böyle yapış yapış bu. Iy. Şöyle bir şey direkt bölelim şöyle. Lan bu ne, sünüyor bu. Döl mü attırdınız? İçine döl atmışlar bunun. Şuna bak. Görünüşüne bak. Lan yutulmuyor bile. Bu nasıl bir şey böyle, bir de tadı da zaten Halley'in aynısı. Bunu yiyeceğinize gidin Halley alın, onu yiyin. Ben bu bombastike direkt üç verip geçiyorum. Sen kaç veriyorsun? Bir buçuk. Yutmak için götünüzü yırtmanız lazım. Zaten tadı da aynı. Halley'e gidin, Halley alın daha iyi. At bunu da direkt. Bu arada ev çöp gibi bir şey. Ne bulursanız yere atabilirsiniz. Burada da şöyle bir şey var yine. Krak sama acılıymış. Aşk acısı gibi acılıymış. Bakalım göreceğiz nasıl bir şeymiş. Ketçap varmış, jelapon biber varmış, bir de çeşnili diye bir şey varmış. Bu arada bu da yeni çıkmamış. Biz yeni görüyoruz büyük ihtimal. Bu da şöyle klasik krak zaten çubuk.
Tahta kurusu gibi. Hem çok sert hem de hiç acısı falan yok. Bir de çeşni falan yok. Direkt ketçabı basmışlar. Yani şu ketçaplı Ruffles'ların aynısı tadı. Yani gidin bunu alacağınıza ketçaplı Ruffles alın, onu yiyin. Buna direkt üç verip geçiyorum ben. Sen kaç veriyorsun? bir. Bunu betonla yapmışlar resmen. Veya biz bayatlamış halinde almış olabiliriz. Veya tarihi geçmiş de olabilir. Zehirlenebiliriz.
Tarihi yazmamış göt verenler.
iki bin yirmi altı bir tane tarihi geçmemiş. Bunu da direkt at. Onu da yeriz. Şimdi direkt başka bir içecek var. Yine bir Kızılay içeceği bu. Gördüğünüz gibi bembeyaz bir su. Bu şeftali ve mango aromalıymış. Bu da yeni çıkmış gördüğünüz gibi yukarıda yeni diyor. Ve burada da yılın rengi yazıyor. Lan yılın rengi bulmuş, şuna bak. Şimdi direkt bunu gömeceğiz. Şimdi bunu da at gitsin şöyle. Lan kırılacak lan. Bak bunun kokusu güzel. Aynı şeye benziyor. Şu şeftalili meyve sularına benziyor. Maden suyu. <laughs> Şeftali şeyi böyle çok yoğun geliyor kokusundan. Yani şeftalili meyve suyu gibi ama tadı bildiğin sade soda gibi. Bu Temu'dan aldığım meyveli soda. Ben buna direkt üç verip geçiyorum çünkü bunu da sevmedim. Kokusu güzel. Kokusuna üç verdim. Tadına sıfır veriyorum ben bunun. Sen kaç veriyorsun? bir. Günün son yiyeceği. Bu da diyor ki Ülker ev, ev baklavasından ilhamlı diyor. Ceviz kremalı milföy diyor. Baklava tadı varmış sözde bunda. Şimdi direkt bunu deneyeceğiz. Bu arada bu çıkalı yıllar olmuştur ama biz almamış olabiliriz. Bak bu arada burada ne diyor bak, sınırlı sayıda üretilmiş. Biz sınırlı sayıda üretilmiş şeyi almışız. <laughs> Yemedim gitti. Buraları kim temizleyecek? Şimdi bir videoya like at da bir şurayı bir temizleyeyim ben de.
Mala, porque no me aguanto drama de nada. Y más si vienes a mi cama, a mi cama.
Şimdi direkt yeri falan topladık. Bunun da gördüğünüz gibi yarısı zaten döküldü yere, yarısı yok. Zaten böyle siyah arasına ağlattık, şuna bak. <laughs> Ortada yiyecek bir şey kalmadı. <laughs> Baklava tadı yok. Bildiğin kömbe tadı var. Bir de zaten ortadan böleceğim derken yüzde seksen zaten masanın önüne parçalandı. Direkt buna sıfır veriyorum. Zaten tadı da kötüymüş. Sen kaç veriyorsun? Sıfır. <clears throat> Şimdi
Is tadı var bildiğin.
Şimdi bunda gördüğünüz gibi bütün abur cuburlarımız bittiği için bu videocuk da bu kadardı. Eğer bunun part üç daha önceden yaptığımız için part iki olacak bu. Eğer bunun part üçün gelmesini istiyorsanız bu videoya on bin like, hatta bu videoya bin beş yüz like altı gelirse artık part üçü rüyanızda görün ama bin beş yüz like atarsanız yakın bir zamanda bunun part üçü gelecek. Video bu kadardı. Videoyu beğenip abone olup paylaşıp remixleyip bütün etkileşim olabilecek şeyleri yapmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.
Paramız bitti, like atın diye. Para bitti, para para para.
Para bitti oğlum, para bitti, para.